Zeta Video Hunger Game 1. Server'ın adı No Fear değil mi?
Evet.
Evet.
No Fear Hunger Game. Kaçıncı videomuz? 4 mü 3 mü ne olacak? Ben Thor. Siz?
Ben sniper.
Ben de Thor.
Cem sen ne oldun?
Thor.
Tamam. 2 Thor.
Lan başladı bile.
Oha.
Aşağı atlamayı unuttum.
Oha.
Aşağı atlamayı unuttun.
Evet.
Ben senin arkandayım, arkandayım, merak etme, arkandayım ben senin.
Ana lan.
Chest'te ne çıktı?
Haritayı genişletmişler lan.
Gider, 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 gider.
Uf, gittim onları.
He elmas şey buldum lan.
Gider. Ok, ok.
Oğlum bittiler.
Altın pantolon buldum.
Aa, ben okları alırım sanmıştım şu an. O ya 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 ya. Oo.
Yay buldum. Her şey daha iyi.
Aynen aynen, kömür falan buldum ben. Woo! Hadi gel gidelim abi o zaman.
Beni takip edin.
Neredesin?
Zıplıyorum bak.
Ben seni hala göremedim.
Sana altın lazım mı? Altın ayak. Al.
Lazım.
Al al al. Attım buraya. İşte al.
Neredesin? Attın mı? Ah. Benim zırhım yok hiç. Gel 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 kaçalım.
Arkamızdan biri geliyor. Arkamızdan geliyor.
Nerede? Çık çık, ben sniper'ım. Nerede?
Ben neyim?
Adam nerede? Ananı ya!
Kaç kaç kaç.
Ya bana niye yapıyorsun? Abi öleceğim ya. Yapacağın işe ya.
Zeta sen nasıl şey aldın lan alev okçu?
Oğlum her şey var diyorum, her şey düştü.
Ali kaç oradan, arkanda kaç.
O bizim Cem lan Cem.
Koruyacağım.
<laughs> Allah belanı seni.
Ya sen az daha onu ok atıyordum. Ya isteyen var mı? Al ya ya. Al ya.
Onu. Lan kim vurdu beni?
Al ya. Lan ne oluyor? Server'dan attı beni.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Ya of. Sikeceğim.
Admin vurdu.
Ya beni kim öldürdü?
Admin ikinize de vurdu.
Abi bana biri vurdu, öldüm ya.
Bırak abi ben girmem ya.
Benim canım fulldü, biri vurdu, öldüm.
Lan dibimde iki tane kral okçu patladı. Kim attı lan onu? Üç kişiyiz ama.
Tüm itemları alın beyler.
Oo birinciyim. Admin'i de öldürdüm lan.
<laughs> Hadi bir daha gidelim oraya.
Admin görünmez olmuş. Admin'i kestim. Ya ha ha. Çok güzel. Bakalım server'a. Server'a gireyim de. Thor çok.
Admin ağzına sıçacak. <laughs>
<laughs>
Onu biliyorum. Açılmadı lan.
Aa dur, açılmadı ben dur, açılmasını bekliyorum. Aa gelin, açıldı, gelin. Hiç seçin gel.
Ben de açılmadı.
Ben o resetleyin, açılır. Aa ben bu sefer şey alacağım.
Girdim.
Vampir aldım ya.
Evet serverdayım. Bakalım ne alacağım.
Bekle ben ne alayım? Abi ben
Oğlum bunlar ne lan? Oo neler verdi lan bana. Yam yam manyam.
alevli oku sen nasıl aldın lan?
Manyak.
Namussuz ne? Şu ok ne lan?
Ben sniper aldım.
Şu ok ne lan? Göremiyorum bir şey.
Bak buradayım, burada kör. Burada.
Thor kit. Kirtot. Gene Thor'u aldım lan kit olarak.
Ben de sniper aldım abi.
Alevli okçu.
Alevli okçu sen nasıl alıyorsun? VIP olman lazım.
Aa.
Düştü diyorum, her şeyi verdi bana diyor.
Oldu lan harbiden şaka maka.
Kuş ne lan? Ya kötü. Sis bombası kötü.
Hele ben sniper seçtim ya.
Ben Thor aldım yine.
Ben de mi Thor alayım?
Şu nedir vartlı olan neydi lan?
Ben de Thor aldım ya.
Alevli okçu al. Ya da kral okçu.
Ben de Thor aldım.
Ya da vampir al. Vampir al.
Alevli okçu almıyor.
Buz adam ne? Buz adam ne yapıyor?
Bilmiyorum, bir boka yaramıyor.
Ne alayım lan o zaman, bir şey söyle.
Ya ben Thor aldım, git sniper al.
Vampir al.
Bizi korur.
Yok annesi.
Şu ok ne yapıyor?
2 saatimi alırım burada.
Kral okçu oldum.
Ben spamla ışınlandım. Abi kral okçu nasıl oluyor sende ya? Oo abiniz bana yapıyor. Ortada crafting table var.
Admini bile öldürdüm. Bakın kral okçu nasıl olacak?
Zata Devil şampiyon. This is a şampiyon.
I am a champion. Bak birinciyim. Coin var mı lan burada?
Yalnız Jaja aklı gitti.
Birazdan bak neler yapacağım ben. Kral okçuyum da alevli atıyorum değil mi oklarımı?
Evet.
İnşallah.
Ama senin VIP olman lazım onu alman için.
Aldım. Sona oyuna sona kaldığım için aldım.
Ha.
Kral okçu is Kral okçu as your kit.
O.
Dikeceğim belanızı şimdi.
Oha. VIP fiyatı 15 lira.
Ucuz.
Dur şurada yarasa var, onu keseyim. Yarasa.
Oğlum siz de Zeta teklerini alsanıza lan.
Oha şu anda admin beni görmüyor. Arkasından ne yaptığımı düşünün yani.
Oğlum siz de Zeta teklerini alsanıza.
TC coşku. Çabuk. Çabuk oyun başlamadan. <laughs> Çabuk. Çabuk.
Tamam anladık.
Anladı da.
Ben bir şey yapmıyordum abi. Bir dakika. Öyle bir dakika. Bir fotoğraf çekeyim.
Bak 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 listeye bak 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 birinciyim bak. Bak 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 bak. İskir koymuşum buralara ama büyü masası yok. Seni Türkçene sokan.
Anladın mı anladın.
İskir.
50 saniye kaldı. Gel gidelim biz. Gidelim. Bak Jaja kendine item alıyor şerefsize bak. Oha chest'i açtı lan. Döverim.
Admin lan o.
Döverim lan sana admin. Tecavüz ederim sana.
Çekilin lan dalarım alayınıza. Biz team niye eklemiyoruz kendimizi?
Eşeğin sikinden bu.
30 saniye kaldı beyler. Direkt chest. İnşallah diamond kılıç. Hadi.
Tamam ikiniz de teamdasınız benim.
Tamam. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Abi ben direkt chestlere koşacağım. Hiç kusura bakmayın.
Sanki biz de şey yapıyoruz, etrafta dolanıyoruz.
Chest koş.
Chest go.
Chest koş. Oha! Demirde elmas kılıç. Elmas kılıç. Altın elma. Benim elmas kılıcımla altın elmam var. Oha.
Bende elmas kask var.
Var. Ben kime kılıç vereyim? Oha elmas buldum. Altın kask buldum.
İyi bok <laughs> eleman. Bende ok var ya yok.
Al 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 sana.
Okları bana ver, okları bana ver.
Al. Al al bak sana bir şey atıyorum, al bunu.
Tamam at.
Ay sana değil lan, onu atacağım.
Lan okları bana ver, okları bana ver.
Cem al.
Ne yapayım elması? Bu da var.
Abi ben kılıç var kılıç.
Bende bu var.
Tekine bak.
Ya bende onlardan yok ya, fakirim.
Diamond kılıç.
Lan oğlum bana şey versenize lan.
Zeta. Lan gel vereceğim.
Kılıç. Ben kime kılıç vereyim? Bende kılıç var fazladan.
Bana ver bir tane hemen.
Zeta.
Taş kılıç.
Bende yok, bana ver lan.
Al, atıyorum oraya bir yere.
Lan yayları ver bana.
Attım taş kılıcı ananasın.
Onu ben aldım.
Ya yayları bana ver, yayları bana ver.
Altın elma var bende. Bende altın. Ya yok bende. Altın elma.
Ay ok verdi, ok verdi sana. Ok attı sana, onları ver.
Lan oku versene çocuğa.
Bak.
Altın elma var bende.
Tamam, hadi gidelim.
O demir zırh vardır, onu giyeyim.
Direkt Jaja'yı öldürelim hadi.
Ona da biri bana vuruyor. Tamam. Niye ben ya?
Aa, ben diamond kılıç var. Herkes bana dalacak.
Bırak lan bırak, o benim. O piç benim, bırak. Lan lan.
Allahümme salli ala.
O bende oğlum, o bende, hiç uğraşma.
Ya, yuh. Yuh.
Ne oldu lan?
Diamond 3. Geldim.
Oğlum ben bu admini gebertirim.
Altın
Adamı kesecekken önüne ışınladı ya.
mı?
Çekil.
Aman.
Altın elma atayım mı istiyorsunuz mu?
Lan admine ne vuruyor? Manyak mısın?
Admine vurayım mı lan? Abi ben chest'e bakacağım. Adam bir şeyler koydu diye.
Adam spamda.
Oha. O benim lan. Aa ok var, gel gel, sandıkta oklar var. Gel gel, karpuz da var. Var oğlum lan ama.
Karpuz marpuz bana ver, benim yok.
Abi orada sandıkta. Ben buğday. Karpuzu da var.
Adam nereye çıktı lan böyle?
Abi beni alamazlar sandığa. Benim donanımım çok yüksek.
Ben sudan yukarı çıkacağım.
Bir dakika. Adam elinde sandığı lan mı? Adam Diamond chest bile koysa süper.
İkinize bir item, ben item görmedim ama. Dalak mı lan adama?
Adam çok attı. Allah. Lan ama. Lan adama dalın. Adama dalın kaçıyor. Ben dalıyorum adama. Allah ne verdi.
Aç. Aç.
Allah'ım yürüyün beyler yürüyün. Ok atın ok. Allah'ım.
Bakayım.
Adam kaçıp kaçıp duruyor. Vur şunu. Hadi vurursun şunu.
Allah'ım!
Kazmasın ya.
Abi bana niye vuruyorsun?
Oba zehir iksiri. <laughs>
Lan bana ne sıkıyorsun?
Abi bana da atıyor ya. Ben öldüreceğim lan. O adama ben bulaştım, ben öldüreceğim.
Adamı zehirledim lan.
Allah! Geliyorum.
Hayır.
Aha itemler, aha itemler.
Lan yuh. Oğlum ver lan onları.
Aha itemler.
Ver lan bir kısmını. Ben kestim adamı.
Üstüme bakın. Ooo itemlere bak.
Lan bana item at. Adam aldı bütün itemi ya.
Bana verin lan.
Bendeki itemlere bakın. Ananı satayım. Bendeki itemlere bak.
Adam itemlerin hepsini aldı ya. Açıl.
<laughs>
Bana at lan botu. Hani botu bana at lan.
Al. Al sana demir yani.
Lan pantolon var bende, ben bot istiyorum.
Al.
Oo.
Gel lan buraya bitti.
Adam artık becerdi.
<laughs>
Adam birbirinize savaşın yoksa vurun da ben gidiyorum o zaman. Vurma bak, gideceğim ben. Vur, gitme vur. Bana vurma, gidiyorum ben zaten.
Hayır adam bana atacakmış yoksa. Gel lan buraya keseceğim.
Beni mi keseceksin?
Oğlum önümde sen varsın.
Gel lan. Alabileceğim mi? Ah, gel.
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 Gel lan.
Gel. Gel lan. Altın elmanı yiyeyim de sen de.
Ulan. Ya bak. Ulan Kaan.
Adam ol.
Adam arkacı ya.
Aha. Ya bana ne ya?
Ya bu arkadaş bırak ya. Biz burada vs atıyoruz, adam geliyor arkadan vuruyor.
Aynen ya.
İkinize de attı.
Ya yok abi böyle bir olmaz ama ya. Ayıp ediyorsun ha.
Girmiyorum ya, vazgeçtim. Hani ben devam edeceğim.
Ayıp ediyorsun ya. Biz aramızda böyle bir şey yapıyoruz. Arkasından.
Ya.
Ben İslam'da görevleri bitirmeye başladım lan.
Bitti.
Bir tane görev bitirdim.
Yahoo.
Abi gelin.
Video buraya kadar. İkinci kez admin yendim. Bitti.